Merhaba arkadaşlar, sizlere korku sinemasının az bilinen ancak en korkunç filmlerini listeleyeceğim. Filmler genellikle özgün konseptler, tüyler ürpertici atmosferler ve psikolojik gerilimle tanınır. Lake Mungo. Avustralya yapımı bu film, doğaüstü olaylarla ilgili bir belgesel tarzında sunulur. Bir kızın ölümünün ardından ailesi onun gizemli olaylarla ilgili olduğunu keşfeder. Film psikolojik korku unsurları ve derin duygusal bir yoğunluk hissettirir size. The Void. Kanada yapımı bu film bir grup insanın bir hastaneye gelen korkunç yaratıklar ve doğaüstü varlıklarla dolu kabus dünyasına çekilmesini anlatır. The Wailing. Güney Kore yapımı bu film bir kasabada başlayan korkunç bir hastalık ve cinayetler dizisini konu alır. Geleneksel Güney Kore sinemasını modern bir şekilde yeniden keşfeder. Naroi. Japon korku sinemasının en korkunç örneklerinden biridir. Naroi eski bir lanet üzerinde döner. Gözlemler ve rahatsız edici öğelerle izleyiciyi etkileyen bu film korkuyu yavaşça bilinçaltına işler. The Taking of Deborah Logan. Yaşlı bir kadın Alzheimer nedeniyle kötüleşen durumunun ardından bir grup belgeselci onu kayda alır. Ancak zamanla hastalığının arkasında başka bir şey olduğu ortaya çıkar. The Banshee Chapter. Gizemli ilaç deneyinin ardında kaybolan arkadaşını arayan bir kadının hikayesi. Kill List. İngiltere yapımı bu film eski bir asker ve arkadaşının bir dizi cinayeti soruşturmasını ele alır. Hem gerilim hem de korku teması hakimdir. The Black Coat's Daughter. Bir okulda korkunç bir olay etrafında geçen bu film, iki kızın yalnız kaldığı bir okulda gelişen gerilimli ve korkutucu durumu inceler. Bu filmler genellikle alışılmadık korku unsurları kullanır. Korkuyu duygusal, psikolojik ve doğaüstü düzeyde işler. Hepinize iyi seyirler dilerim.